Çok kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Topluluk sekmemizde öncelikle yayınlayacağım bir ders olacak bu. Topluluk sekmemizde majör katılımcı olarak bulunan, yenilerde katılan Hasan K. K. Veya kardeşimin isteği olarak hazırlıyorum. Daha önce de çok sayıda arkadaş aslında istemişti. Fakat sıra gelmemişti biliyorsunuz. Yani o kadar çok istek, ya 600'e yakın neredeyse istek birikti. Yani bunların hepsini yerine getirebilmek mümkün değil. Kaldı ki her zaman dillendirdiğim gibi burası radyo istek programı değil. Yani bir ders yapıyoruz ve bağlama çalmasını öğrenmeleri için arkadaşların gayret gösteriyorum. Belli bir eseri çalmaları için değil. Fakat ısrarla istekte bulunan arkadaşları da işte topluluk sekmemize yönlendirdim ki böyle maalesef şimdiye kadar benim için üzücüydü. Yani neden böyle bir şey içerisine girdiler birçok arkadaş bilmiyorum ama yani sanki yani bunu söylerken ne olur kusuruma bakmayın. Yani böyle babaların uşaklarıymışım gibi bana bir yaklaşım tarzında işte istiyor. Niye yerine getirmiyorsun kardeşim? İyi de kardeşim benim böyle bir vaadim yok ki sizin böyle isteklerinizi hiç durmadan ders yapayım diye bir vaadim yok burada. Yani ben size bağlama çalmayı öğretmek için bu kanalı açtım. Ondan sonra nota öğreteyim diye, işte keman, gitar öğreteyim diye, bildiğim ne varsa bunları aktarayım bilgileri diye. Demedim ki bu kanalı açarken işte üzerine böyle istekleriniz itinayla yerine getirilir. Böyle bir şey yok. Ondan sonra hiç olmazsa çok çok cüzi yani. Kalkıp siz deseniz ki bir böyle bağlama hocasına dışarıda gitseniz atıyorum işte herhangi bir türkü ya bana işte ah gözlerini sevdiğim dilberi öğretir misin deseniz adamcağız der ki olur tabii neden olmasın yani. Bir bakayım önce onu öğrenebilecek kapasiteye sahip misin ondan sonra. Değilsen önce şöyle birkaç ay derslerime devam et ama her ders için işte atıyorum 150 lira 200 lira falan para ödeyeceksin. O türküyü öğrenmek için de bir derste öğretemem kusura bakma yani birkaç ders sürer. Bana da borcun 400 lira 500 lira falan olur. Ben şimdi minimumda işte majör katılımcılar dedim mi? Majör katılımcı arkadaşlar yani <laughs> hiç komik geliyor bana bakın hakikaten komik geliyor yani. Aylık 15 TL ödüyorlar ve istekte bulunuyorlar. Yani sağ olsunlar yani birçoğu çok nezaketli bir şekilde sadece bu kanala destek olmak maksadıyla majör katılımcı oluyor. Majör katılımcı arkadaşlarım birçoğu istekte dahi bulunmadı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hani bu demek değildir ki yani diğer istekte bulunan arkadaşlar kötü bir şey yapıyorlar. Ben çünkü bir süre sonra hatta bu artık hakikaten burada dahi istekleri yerine getirmek benim için artık zorlaşmış bir durum. Çünkü yapmam gereken arkadaşlar çok şey var yani.
Ben 50 yaşında bir insanım, babam 62 yaşında öldü. Şu dünyada daha ne kadar kalacağım ve benim ebedi hayat için yapmam gereken bir ton işim var. Eksik bıraktığım hayatım boyunca çok şey var. Okumak istediğim çok kitap var. Ve bu kanal için yapmak istediğim daha emin olun binlerce video var. Kafamda bunları projelendirmiş durumdayım. Fakat bu isteklerden biri baş alamıyoruz. Yani böyle bana sıkıntı veriyor bir arkadaşın hani istekte bulunduktan sonra ben eğer tamam demişsem, bunu vaat etmişsem ve bunu yerine getireceksem uykularım kaçıyor bakın, emin olun. Yani bu ciddi bir sorumluluktur. Yani insanın ağzından çıkan söz insanı bağlar. Hasan K. kardeşimin isteğiydi. Mahsuni Şerif'in meşhur türküsü. Çok çok bilindik bir türkü. Kontrol etmedim ama eminim YouTube üzerinde ders veren arkadaşların neredeyse tamamı bunun dersini yapmıştır diye tahmin ediyorum. Çok meşhur bir türkü çünkü albenisi olan bir türkü olduğu için derslerini yapmışlardır. 10 zamanlı bir türkü. Çok çok rahat çalabileceğiniz bir türkü. Belki ders yapan arkadaşların birçoğu kısa saplı yapmış olabilir ama ben özellikle belli bir noktadan sonra birçok arkadaşımda yazılı olarak da belirttiğim gibi uzun sap, kısa sap arasında bir fark yok arkadaşlar. Aynı notalarla kısa sapta çalacaksınız, aynı notalarla uzun sapta çalacaksınız. Bir farkı yok yani. Böyle abartmayın bu konuyu. La kararlı olarak çalalım. Elimdeki bağlama do akort çekili. Benle birlikte çalacaksanız aynı akorta çekin. <clears throat> Hüseyni bir türkü. Tam böyle Hüseyni makamının sınırları içerisinde hareket eden, seyri içerisinde hareket eden bir türkü. Bunu belirteyim. Aranamesi aynı zamanda türkünün bir bölümünü de teşkil ediyor. Onun için önce aranameden başlayalım. Yürüyüşümüz düm tek ya düm tek tek şeklinde gidiyor. Şöyle başlayacağız bakın. Do, re, mi, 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 re, fa, fa, mi, mi, re, re. Buraya kadar bir kere daha alalım. İki ölçü çaldık. Do, re, mi, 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 re, fa, fa, mi, mi, re, re. Sonrasında re, do, mi, mi, re, re, si, do, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la. İki ölçü daha aldım bakın. Bir kere daha alalım. Re, do, mi, mi, re, re, si, do, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la. Yani mızraplarda üst, alt, üst, alt, alt, üst, alt, üst, alt, alt şeklinde ağırlıklı olarak devam ediyor. Her yerde böyle değil. Şimdi burada bir ayrıntıyı göstereyim. Şurada Re, do, mi, mi, re, re, si, do, si yaptım. Bakın re'yi re, si diye şuradan üst telden, hani pes do diyezin olduğu perdede üst telden boğduğumda si bemol ilk komaya tekabül ediyor. Yani burada pozisyon sizi zorlayabilir. Normal si'ye geçebilirsiniz bakın. Re, do, mi, mi, re, re, si, do, si. Do, si, re, re, do, do, si, si, la. Ve ondan sonra si, la, do, do, si, si, la, la. Sonra bu pozisyonu biliyorsunuz. La, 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 la şeklinde ilkinde alıyoruz. İkinci dönüşümüzde birincisini de yapabilirsiniz ama yani birincisini düz yapıp ikincisini böyle şuradaki sol çarpmasını yapmanız daha şık durur diye düşünüyorum. Tekrarımızda şöyle yapıyoruz bu durumda. Do, re, mi, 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 re. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi. Evet, burası bakın. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi. Buradaki o ayrıntılar estetik, türküyü çok keyifli hale getirecek. Onun için dikkatle üstünde durmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Do, re, mi, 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 sol, mi, mi. Mi, sol, mi, mi. Mi, re, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, do, si, do, si, re, re, do, do, si, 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 la, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Bakın bu ikinci çaldığımda birincisinde birebir ben notayı çalmaya gayret gösterdim. Şimdi nota solfej videosunda bilahare yapacağım. Arzu edenler oradan çalabilir. Orada mesela notayı alan arkadaş şu şekilde yapmış. Mesela re, do, mi, fa, mi, fa, re, re, si, do. Yani neden böyle yaptım bilmiyorum ama şu şekilde çalmanızı tavsiye ediyorum. Bakın biraz daha şey yaptık, hareketlendirdik nihayetinde. Baştan bir daha alalım. Do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re. Bakın re'yi bu sefer yukarıdan böldüm. Bunu da alternatif olarak yapabilirsiniz. Mi, re, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, do, si, do, si, re, re, do, do, si, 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 la. Si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Araname. Aynı zamanda türkünün bir bölümünü de teşkil ediyor demiştik. Şimdi geçelim söz bölümüne. Söz bölümü şuradan pes fa diyezden başlayarak alacağız. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, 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 fa.
Devamını geçmeyelim. Bir kere daha alayım bakın. Fa, sol, la, la. Şimdi fa diyezde birinci parmak, sole birinci parmakla gelelim. La'yı üçü basalım. Fa, sol, la, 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 la. Sonra la, sol dedikten sonra do'ya ikinci parmağımızı atacağız. Si bemol 2'yi kullanacağız yine orada. La, sol, do, do, si, si, la, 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 fa. Son bir kez daha alalım. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, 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 fa. Sonra devamı. Sol, fa, la, la, sol, sol, fa, fa. Buraya kadar da sözdü. Ondan sonra arada bir böyle saz ezgisi yapacak. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa diye. Sözleriyle bir okuyalım. Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Sonra o ara ezgi. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa. Ve bundan sonraki ikinci mısra bunun birebir aynısı. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Yine o ara ezgi. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa. Bir de notasıyla okuyalım. Yani bakın birinci mısra ile ikinci mısra aynı ezgiye sahip. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, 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 fa, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, fa. Sonra ara ezgi. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa. Aralarda minik minik kasıtlı kesintiler yapıyorum. Telife yakalanmayalım diye arkadaşlar. Sonra geliyoruz üçüncü mısrağa arkadaşlar. Hani Mevlam gül diyerek iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı ağlamasam mı. Dura dura bir sel oldu verenler. Dura dura bir sel oldu erenler. Bu kadar sadece. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, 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 mi, fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re. Çok çok kolay çalacağınızı düşünüyorum. Bir kez daha alalım, daha yavaşlatayım. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, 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 mi. Sonra tekrar birinci parmakla dönmeye gerek yok. Fa'ya ikinci parmakla basalım. Fa, mi ve sol 4. Sol, sol, fa, fa, mi, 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 re. Minik minik çarpmalar gayri ihtiyari yapıyorum. Yapabilenler yapsınlar. Yani ille de baştan şu aşamada çok şart değil. Gerçi şu aşamada diyorum yani bu kaçıncı dersimiz hatırlamıyorum. Bayağı ilerledik. 200 küsürüncü ders olması lazım. Artık yapın yani bu şeyleri, çarpmaları falan. Eğer düzenli bir şekilde geldiyseniz. Son bir kez daha buraya alalım. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, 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 mi, fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re. Ve devamı.
Re, mi, re, fa, fa, mi, mi. Burayı isterseniz hani 3, 1, 4, 1 şeklinde alın. İsterseniz mi, re, fa, fa, mi diye fa'yı ikinci parmaktaki nasıl arzu ederseniz. Mi, re, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, do, si. Devam ediyor. Do, si, re, re, do, do, si, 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 la, si, la, do, do, si, si, la, la. Sonra o kalıp baskı. La, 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 la. Bakın şu ikinci bölümde çalmış olduğumuz bazı yerler başta aranamede kullanmış olduğumuz ezgilerle birebir aynı. Bu bölümü biraz bir kez daha alayım. Ondan sonra aranamenin ezgisi de birebir olan bölüme gelmiş olacağız. Bakın ilk iki mısrağa geçiyorum. Hani Mevlam gül diyerek iki göz vermiş. Aynı ezgiyle bilmem ağlasam mı ağlamasam mı. Dura dura bir sel oldum erenler bölümü. Dura dura bir sel oldum erenler. Fa sol, fa sol la la sol sol fa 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 mi fa mi sol sol fa fa mi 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 re. Sonra bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Notalarıyla alalım. Mi re fa fa mi mi re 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 do re do mi mi re re si do do si. Sonra yeniden bilmem çalasam mı, çağlamasam mı? Do si re re do do si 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 la si la do do si si la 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 la. Sonrasında gelecek ezgi, yani aynı sözlerle fakat Aranamenin ezgisiyle dura dura bir sel oldum erenler. Burası iki kez tekrar ediliyor. İkincisini çarpmaya alacağım. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Dura dura bir sel oldum erenler. Notlarıyla alalım. Do re mi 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 re fa fa mi mi re re. Devamında yukarıdan bölelim. Do re mi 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 sol mi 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 re fa fa mi mi re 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 do. Devam edelim. Re do mi mi re re si do do si do si re re do do si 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 la. Devam. Si la do do si si la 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 la. Geriye ne mi kaldı? <laughs> Geriye sadece işin trafiğini öğrenmek kaldı. Onu da bu videonun video bilgilerinde veya şurada tavsiye edilen videolarda performans videosunun linkini göreceksiniz. Ayrıca inşallah bu arada ben karaoke olarak da bunu okuyup yayınlayayım. Onu da başka bir kanalımız var. Bu kanalın hakkında bölümünde diğer benim içerik ürettiğim YouTube kanallarında görebilirsiniz. Toplamda 5 ayrı kanalda içerik üretiyorum. Bunlardan birisi masal kanalı. Biri benim karaoke okumalarımdan oluşan, şu ana kadarki kayıtlarım ağırlıklı sanat müziği ve arabeskti. Artık bugünlerde halk müziği seslendirmeye, kendi asıl branşımda seslendirmeye başladım. Onları da ufak ufak yükleyeceğim. Orayı da takip etmenizi tavsiye ederim. Ayrıca biraz daha böyle fizik, astronomi, jeofizik, biyoloji gibi konuların da ağırlıklı işlendiği ve bunların da biraz işte dini bağlamda da bir marifetullah çizgisine ulaştığı bir kanalımız daha var. O kanalda da içerik üretiyorum. Merak edenler için aklınızda bulunsun diye bahsettim. İyi. Hasan K. Yani K'nın devamı nasıl bilmiyorum ama YouTube'daki kaydı böyle arkadaşımızın isteği olarak hazırlamıştım bu dersi. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.